Kıymetli takipçilerimiz, Türk ordusunun dünyadaki başarılarını sizlere ve tüm dünyaya duyuruyoruz. Bunları hazmedemeyen Türk düşmanları önerimizi kapatmaya çalışıyor. Lütfen bu videomuzu beğenin ve nokta dahi olsa yorum yapın ki önerimiz açılsın. Değerli izleyenler, gazeteci yazar ve stratejist Murat Akan, dikkat çeken iddialarda bulundu. Sosyal paylaşım sitesi Twitter'daki hesabından, Türkiye karşıtı büyük bir küresel koalisyon oluşturuluyor ifadelerini kullanan Akan, iddialarının devamında şunları kaydetti. Türkiye'nin Suriye, Libya ve Somali'den çıkarılması için düğmeye basıldı. Bunun için ilk hedef, Türkiye'yi içe kapatacak bir kaos ortamı hazırlamak. Şayet bu tutmazsa, Yunanistan üzerinden bir savaş tezgahlayacaklar. Videolarımızı izledikten sonra beğenmeyi, kanalımıza abone olup ülkemizden ve tüm dünyadan haberdar olmak için bildirimlerinizi açmayı unutmayınız.